Merhaba sevgili arkadaşlar, bu dersimizde paragrafta soru cevap tekniğini konuşacağız. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı olabilir, hangisine karşılık söylenmiş olabilir ya da bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt vermez? Olumsuz soru kökü de gelebilir. Bu tarzda soruları nasıl çözmeliyiz, bunları konuşacağız. Şimdi her sene soru gelmiyor, yalan yok ama çift yıldayız. Çift yıl K P S S adına bolluk bereketlik yılı biliyorsunuz. Ne yapıyor? K P S S lisans, ön lisans, orta öğretim, E K P S S'lerin lisansı, ön lisans, orta öğretimi, A G S aynı zamanda mutlaka bu yedi tane sınavın içerisinde bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olamaz, yanıt olabilir, karşılık söylenmiştir gibi bir soru tarzını kullanacak. Neler yapacağız? Hadi gelin birlikte konuşalım. Öncelikle arkadaşlar bize verilen paragrafı doğru okumalıyız. En çok sorulan soru şu. Hocam ben bu tarz soruları okurken önce seçeneklerden mi başlayayım yoksa paragrafı mı okuyayım? Şimdi herkesin yoğurt, yoğurt yiyişi farklıdır. Ben Öznurca, yani yıllardır bu işi de yapan biri olarak, kitaplarını da yazan biri olarak ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Bir paragrafın tamamı okunmadan, sadece giriş cümlesini sonuç cümlesinden bile asla bahsedemem. Paragrafın geneline bakmadan ne ana düşünce sorusu çözülür, ne soru cevap sorusu çözülür, ne de diğer sorular çözülür aslında, bakmayın. Ama evet, ha bazı kavramlar vardır, onları gördüğümüzde evet burada daha çok ana düşünce vardır, buralara daha çok dikkat edin diyeceğiz. Ana düşüncede biz de diyeceğiz. Ama genel olarak soru cevap sorularında, ana düşünce sorularında yazar paragrafta ne anlatıyor? Neyi savunuyor, neye karşı çıkıyor? Bize bir bilgi mi veriyor? Kendi görüşlerini mi empoze etmeye çalışıyor? Bir görüşü çürütmeye mi çalışıyor? E bir de bir soru sorulmuş. O soruya verdiği yanıtı ilk cümlede itiraz ederek sana verebilir. Sonra niye itiraz ettiğini gelişme cümlelerinde söyleyip en son neyi savunduğunu verebilir. Yani sonuna kadar okumadan giriş cümlesiyle soru cevap bulunmaz. Seçeneklerle başlarsanız seçenekler sizi yönlendirebilir. Yani seçenekler sizin zihninizde bazı kelimelerin kalmasını sağlayıp o kelimelere göre metni anlamanızı sağlayabilir ya da neden olabilir. Dolayısıyla seçenekleri okumak risklidir. Bir, paragrafın bütününü okuyorum. İki, sadece paragrafın giriş cümlesini okuyarak aa kesin bunu demiştir diye bir yargıya varmıyorum. Üç, paragrafın genelini okurken yazar paragrafın genelinde sürekli tekrar ettiği kelimeleri ne yapmış, neler vermiş, eş anlamlı kelimeleriyle, yakın anlamlı kelimeleriyle, çağrışım yaptığı ifadelerle paragrafın geneline bazı ifadeleri serpiştirmiştir. Bunları yakalayacağım. Neyi savunuyor bu yazar? Neyin peşine düşüyor? Neyi eleştiriyor? Bunları belirleyerek sonuna kadar okuyacağım ve bu parçanın konusunu, ana düşüncesini belirleyip aşağıdaki sorulardan uygun olanı işaretleyeceğim arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde bana verilen soruları çözeceğim. Burada anlattıklarımı zaten kitabınızda yazdım. Kitabınıza göre gidiyorum. Ekstra hiçbir şey söylemiyorum, merak etmeyin. Bana verilen soruları tek tek okuyoruz. Sorular şimdi tam ekran geldi karşınıza. Başlıyorum.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Bir kere zaten olabilir dediği için beş seçeneğin içerisinden en uygunu bulacağız. Ha, bulduğun cevap da seni tatmin etmeyebilir ama başka bir alternatifimiz var mı? Hani beş tane seçeneğim var, onlardan en uygun olanı bul diyor. Dolayısıyla çok böyle seçenekle didişmeyeceğiz, tartışmayacağız ama bu da yok falan demeyeceğiz. Hele ki Ö S Y M sorularında bunu asla yapmayacağız. Şimdi dikkatli bir şekilde paragrafın bütününü okuyorum. Ne anlatıyor bana yazar. yirmili yaşlarımın ortasında okuduğum, kendi hayatıma yön vermeye çalışırken faydalandığım kitapların Türkçe'de olmadığını görüp bu konularda özelleşmiş bir yayın evi kurmanın iyi olabileceğini düşündüm. Şimdi konuşan kişi bir yayın evi kurmuş. Neden yayın evini kurmuş? İlk cümlede bana bunu anlattı. Dedi ki yirmili yaşların ortasında okuduğum, kendi hayatıma yön vermeye çalışırken faydalandığım kitaplar vardı. Baktım dedi bu kitaplar Türkçe'de yok. Aa dedim, niye bu kitaplar Türkçe'de yok? O zaman ben bu konularda özelleşmiş, sadece bu konuları, konuları kapsayan bir yayın evi kurmanın iyi olabileceğini düşündüm diyor. Tamam, güzel. Çevre, ekoloji, kendi kendine yetme konularında literatürün en temel kitaplarından bir seçki hazırladım. Bakın yayın evi kuruyor, kitaplar basıyor arkadaşlar. Ve her şey böyle başladı. O zaman diyecek ki yayın evini kurmak nasıl başladı? Nasıl yayın dünyasına atıldınız? Neden yayın dünyasına atıldınız? Yayın evi kurarken neyi hedeflediniz? Gibi bir soru sorabilir. Temel eserler çıktıktan sonra Türkiye'de insanların bu konulardaki ihtiyaçlarını gözeterek ilerledim. Bak daha da geliştiriyor kendisini. O zaman buna da yönelik bir soru arayacağım. A. Yayın piyasasındaki eksiklikleri ne zaman fark ettiniz? Hiç öyle eksiklikleri fark etmek, zamana dair bir ifade verilmedi, gitti. Birçok konuda referans kitap hazırlamanız size ve ülkemize ne kazandırdı? Hiç böyle bir kazanç var mı? Tamam ben bunları yaptım da ne kazandım? Ne oldu? Yok. Ülke ne kazandı? Yok. O zaman arkadaşlar bunlardan da bahsetmediği için gider. C. Yayımlayacağınız kitaplarda hangi kriterleri arıyorsunuz? Dedi mi? İşte etik kurallar olmalı, değerleri, evrensel yargıları işlemeli falan demedi. Kriter mriter yok, gitti. Yayıncılık sektöründeki yolculuğunuz nasıl başladı? Tek tek anlattı. Baktım dedi okuduğum kitaplar var, beğendim. Aa dedim ne güzel bu kitaplar. Bir baktım Türkçe'de bunlar yok. O zaman dedi bir yayın evi kurayım ben dedim. Sonra işte sadece çevre, ekoloji, kendi kendine yetme konularında en temel kitaplardan bir seçki hazırladım. Sonra baktım arkadaşlar temel eserler çıktıktan sonra Türkiye'de insanların bu konudaki ihtiyaçlarını gözeterek daha da yelpazemi genişlettim diyor. O zaman nasıl başladığını ve nasıl ilerlediğini anlatıyor. Cevap D olabilir. E'yi de okuyacağım. E eğer daha güçlü, daha kapsamlı bir ifade ise o zaman E'yi işaretleyeceğim. Baktım E'ye, Türkiye'de temel kaynaklara gereksinim olduğunu düşünüyor musunuz? Temel kaynaklara gereksinim olduğunu düşünmüyor. Temel eserler çıktıktan sonra Türkiye'de insanların bu konudaki ihtiyaçlarını gözeterek ilerledim diyor. Dolayısıyla temel kaynak maynak yok. Bu de çok kapsayıcı bir ifade. Biz burada yayıncılık dünyasına nasıl adım atmış bu kişi? Bunu konuşuyoruz. Dolayısıyla sınırlandırmış, yolculuğa nasıl başladığını, nasıl ilerlediğini anlatıyor. Cevabımız bu yoldan D seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Gayet net. Geldim bir diğer soruya. Şimdi bir diğer soruda şöyle alırsam bütün seçenekleri görürsünüz. Evet. Diyor ki bu sözler Aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Yine aynı şey. Metni okuyorum. Olumlu soru kökü bu arada. Bir de bunun hangisine yanıt veremez, aşağıdaki sorulardan hangisinin karşılığı yoktur tarzı bir soru var. O da düşünce geliştirme yolu sorusu gibi. E, seçeneklere bakarız. Önce seçenekler kısaysa önce seçenekleri okuruz, sonra paragraf okuruz. Ama baktık seçenekler uzun, o zaman paragrafı ikiye üçe böler, öyle gideriz. Onun da sorusunu çözeceğiz zaten. Şimdi popüler kültür ciddi bir endüstri. Şimdi buraya bakarak soru arayamam. Genelini okuyacağım. Yazar ne savunuyor ne eleştiriyor. Bunun üzerinden giderek en çok yinelenen kavramları da belirleyerek bir soru arayacağım. Popüler kültür ciddi bir endüstri. Konumuz popüler kültür, tamam. Çoğunluğun vasatında, çoğunluğun ortasında, ortalamasında birleştiği için, vasat orta demek bu arada. Çoğunluğun ortasında birleştiği için yaratıcılığın, eleştirel düşüncenin, bireyselliğin, özgürlüğün ürediği bir ortam olmuyor. Çünkü popüler kültürde herkes tek tiptir. Ne yokmuş? Yaratıcılık yok, eleştirel düşünce yok, bireysellik yok, özgürlük yok. Herkes tek tip, yani birbirine benziyor. Popüler kültür yüzeyselin, basitin, temel içgüdülerin hükümdarlığıdır. Ancak bu nedenlerden dolayı da sıkıcıdır. Bu da doğasına uygundur. Çünkü yeni ürünlerin piyasaya hızla sürülmesi endüstriyi ayakta tutar. Ne yapıyorsun sen bundan? Sıkılıyorsun. E bu da diyor doğasına uygun zaten. Niye? Çünkü sen diyor popüler kültürde bir endüstride bir şey üreteceksen adamların derdi bu zaten. Onların amacı sürekli yeni ürünleri piyasaya sürmektir. Endüstriyi ayakta tutan da budur zaten diyor. Sürekli sıkıl, yeni bir şey üret, sıkıl, yeni bir şey üret diyor. Bak burayı anlayın. Yüzeysel olan hızla moda olur ve aynı hızla demode olur. Bu sayede endüstrinin çarkları döner. Aynı şeyi burada da devam ettirdi yargıları. Bu kendini yeniden üretmesi için gereklidir zaten. Yani sen sıkılıyorsun, tüketiyorsun. Daha doğrusu bir şey tüketiyorsun, ona alışıyorsun önce tüketiyorsun. Sonra sıkılıyorsun, hemen onun yeni bir şey geliyor. Bu sefer ona alışıyorsun, onu kullanıyorsun, ondan da sıkılıyorsun. Başka bir versiyon geliyor, onu da tüketiyorsun. Yani bu bir çark gibi. Üretim ve tüketim sürekli birbirini besliyor. Popüler kültürün endüstrisinde de işte zaten o kültürü ayakta tutan da budur diyor. Sen üreteceksin, tüketeceksin ve sürekli sıkılacaksın. Bir Bermuda şeytan üçgeni gibi birbirini besleyecek bu çark diyor. O zaman buna göre bir soru sormasını istiyorum. A. Sosyal hayattaki popüler kültür etmenleri kitleleri peşinden koşturacak ve herkesi birbirine benzetebilecek kadar güçlü mü? Hiç öyle sosyal hayattaki popüler kültür etmenlerinden bahsetmedi. Kitleleri birbirinden, işte kitleleri birbirinin peşinden koşturacak bir şeylerden de bahsetmedi. Endüstrinin nasıl ayakta durduğunu söylüyor aslında sana, temelini anlatıyor. B. Popüler kültür diye bir yeni bir tanımlama mümkün mü sizce? Tanımlama yapmıyor ki. Popüler kültür endüstrisinin çarklarının nasıl döndüğünü anlatıyor. Dolayısıyla böyle bir tanımlama değil buradaki derdimiz.
Çağımızın yeni insanını siz nasıl tarif edersiniz? Çağımızın yeni insanı tarif etmiyor. Popüler kültür endüstrisinin nasıl işlediğini anlatıyor. O yüzden bu da gider. B. Yeni yaşamda popüler kültürün nasıl bir rolü var sizce? Yeni yaşamda, modern işte çağda gibi popüler kültürün bir rolü, nasıl bir rolü var demedi bak. Diyormuş gibi ama değil, kapsayıcı değil. Çünkü yeni yaşam gibi bir şey yok arkadaşlar. İşte biz geleneksel değerlerimizde şöyleydik de yeni yaşam şartlarında modernleşince şöyle oldu, popüler kültürde böyle yaptı falan hiçbir şey görmedik ki biz. Dolayısıyla yok yukarıda bak şu kavram yoksa elerim ben bunu. E, popüler kültür kavramını belirli bir dönem için geçerli olan, hızla üretilen, bak süper, hızla üretilen ve hızla tüketilen ikinci anahtar kelimem, kültürel ögelerin bütün olarak tanımlamak doğru mudur? Evet doğru. Bak ilk bir başında evet doğru dememiş. Ama doğrudan bu soruyu paragrafta geliştirmiş. Dolayısıyla sen hızla üretiyorsun firma olarak, sanayi olarak, endüstri olarak. Ben onu alıyorum, kullanıyorum, sıkılıyorum. Sonra onun sıkıldığım için yeni bir şey arıyorum. Sen de bana hemen onun peşinden yeni bir şey üretiyorsun. Üretim ve tüketimin hızlı olması bu çarkın da endüstriyi ayakta tutması üzerine kurulmuş. Cevap bu yüzden E olmalı. Bu soru bu paragrafın doğrudan nokta atış sorusudur sevgili arkadaşlar, tamam mı? Bak beş seçeneğin beşini de okuyup öyle karar veriyoruz. Geldim bir diğer soruya. Şimdi bu soruyu biraz daha büyütürsem nasıl olur? İyi oldu mu? Sanki daha iyi oldu. Değil mi? Ekran kaydımız da var. Doğru. Niye değil mi dert ediyoruz ki? Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bu parçada Christopher Nolan'la ilgili bir, iki, üç, dört, beş sorularından hangilerinin yanıtı yoktur? Bakın olumsuz soru kökü çizdim altına, gözümden kaçmadı. Orayı belirttim. Şimdi bunu A, B, C, D, E diye de verebilirdim size. Ama ikili seçenekler, o yüzden Roman rakamlarıyla vermek daha etiktir, daha doğrudur soru tarzı açısından. Şimdi ne yapacağım ben? Bana olumsuz bir soru tarzı geldiğinde, soru kökü geldiğinde, soru cevapta, şöyle kapatayım da çözmeyin soruyu. Ne yapacağız? Önce bir seçeneklerin hacmine bakacağız. Niceliksel olarak bir bakacağız. Kısa mısın, uzun musun? Eğer seçenekler kısaysa aklımda tutmam, neyi arayacağımı belirlemem daha kolaydır. Dolayısıyla önce seçenekleri hızlıca okuyorum. Anahtar kelimeleri belirliyorum. Bu sorulara dair cümleleri tek tek okurken eşleştiriyorum. Eğer sorular uzun olsaydı, yani sizin sınav kitapçığınızda, soru bankalarınızda göreceksiniz. İkinci satıra taşan bir soru mesela olsaydı her seçenekte, o zaman ne yapacaktım? E ben soruları okusam aklımda kalmaz. O zaman paragrafın bütününe bakacaktım. Hızlı bir şekilde okuyup tek tek arkadaşlar hangi soruların e, gelebileceğini de düşünerek cümle cümle analiz edecektim. Ha, bu cümlede bundan bahsetmiş, bu cümlede bundan bahsetmiş, bu cümlede bundan bahsetmiş diye analiz ederek anahtar kelimelerin sadece altını çizerek seçenekleri sonra okuyup eşleştirecektim. Anlaştık mı? Şimdi burada seçeneklerim kısa, aklımda tutmam kolay, hızlı bir şekilde okuyorum. Yönetmen Christopher Nolan'la ilgili hangisine, hangilerinin yanıtı yoktur? Bir, sık sık birlikte çalıştığı aktör kimdir? Oyuncu.
Inception adlı filmi hangi yılda gösterime girmiştir? Filmin ismine dikkat. Film çekmeye kaç yaşında başlamış? Hangi konular üzerinde kafa yormuş? Bak, hangi konularda film çekmiştir değil. Hangi konularda kafa yormuş? Yani düşünmüş, bir zihinde tasarlamış, şu olabilir mi, bu olabilir mi diye merak sarmış, belki bu da olabilir. En beğenilen filmi hangisidir? Burada da bir karşılaştırma cümlesi arayacağız. Başlıyorum, dikkatli bir şekilde analiz ediyoruz. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, ana benden çok az büyükmüş. <laughs> Evet, benden dokuz, doğru mu ya, ben seksen bir doğumluyum. Matematik bilgim sıfır arkadaşlar. on bir yaş mı büyük oluyor benden? yetmiş ise. Aa! <laughs> Eşim duymasın bunu, matematik öğretmeni benim eşim bir de, biliyor musunuz? Nasıl beni kınar yani. Neyse, burayı siz hesaplayın arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Christopher Nolan ilk kısa filmini çektiğinde henüz yedi yaşındaydı. Bakın nefis bir kelime geldi. İlk filmini, kısa filmini çektiğinde henüz yedi yaşındaymış. O zaman arkadaşlar film çekmeye kaç yaşında başlamış? yedi yaşında. Bilgi geldi. Dolayısıyla ben burayı üç ile eşleştirdim mi? Eşleştirdim. Devam. Eş zamanlılık kavramıyla takıntı derecesinde ilgili olan. Aha da başka bir şey geldi. Hangi kavramla takıntılıymış? Eş zamanlılık kavramıyla takıntılı derecede ilgileniyormuş. Nolan bulduğu her fırsatta bunun üzerine deneysel kısa filmler çekti. Zamanda bükülme, paralel evren gibi bilimsel konuların yanı sıra bilinçaltı ve rüya gibi son derece kompleks olayların üzerine kafa yormaya başladı. O zaman neyin üzerine düşünüyor arkadaşlar, kafa yoruyor? Tek tek saydı yeşilde. Ne yaptı? Burada da dördüncü ifadeye yer verdi gördüğünüz gibi. İşaretleyemedim. Tamam, devam. Dupla Book, böyle okuyacağız herhalde, isimli sarsıcı kısa filmini çektiğinde yirmi yedi yaşındaydı. yirmi yedi yaşında çekmiş bakın bu filmi. Bu beş dakikalık kısa filmin tasarımında bile daha sonra çekeceği Inception'ın izlerini görmek mümkündür. Müthiş bir filmde. Nolan e, ne dedi? Ha, iki bin on senesine geldiğimizde karşımıza Leonardo DiCaprio'nun başrolünde oynadığı Inception ile çıktı. Bakın buradan da güzel bir şey geldi arkadaşlar karşımıza. Ne geldi? iki bin on yılında ne yapıyormuş? Bu filmi yayınlıyormuş. O zaman Inception filmi hangi yılda gösterime girmiş? Bu da var arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradan da ikiyi buldum. Devam. Inception rüya bilinçaltı uyumunu mükemmel bir kurguyla anlatıyordu. Peki bana hiç kimlerle ya da hangi aktörle sık sık birlikte çalıştığını söylemedi. En beğenilen filmi hangisidir? Söylemedi. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız bir ve beş numara olacak. Yani cevabımız B seçeneğidir. Gördüğünüz gibi. Son filmi neydi? Oppenheimer mıydı? Oppenheimer. İzlemedim. Ben hala izlemedim. Soru yazmaktan bu sene dört tane soru bankası yazdım. Ocak'tan Temmuz'a kadar.
Hiç hayat sıfırdı benim için. Öncesinde de zaten çekimler vardı. Kendi kanalımı kurdum biliyorsunuz, onun çekimleri vesaire. Bu sene ben hayattan koptum. Kitap yazdım, videolar çektim, hala çekiyorum, kamplarım devam ediyor. Aynı çabayı sizlerden de bekliyorum. Filmmiş, diziymiş, yok kırm- neydi? Ee, Kızılcık Şerbeti'ymiş, yok Uzak Şehir'miş. Bak bunların isimlerini biliyorum ben sadece. Siz de öyle olacaksınız bu sene arkadaşlar. Sosyalleşmekten belki yeri gelecek uzak duracaksınız. Yeri gelecek ha çok sistemli düzenli çalışıp da biraz kendimi ödüllendireyim falan diyebilirsiniz. Bu da lazım sonuçta ama yani bazen hayallerimiz için, hedeflediğimiz şeye ulaşmak için bazı fedakarlıklarda bulunmamız gerekiyor. O yüzden konfor alanımızdan biraz çıkacağız. Ne kadar çok emek verirsek karşılığında o kadar güzel şeyler alacağız. Ben buna inanıyorum. Sizlerin de bunu yapacağınızı biliyorum. Hadi bakalım. Yaşımı ama şey yapamadım ya. Gördün mü hala yetmiş seksen bir işte ne var aramızda on bir yaş var. Öyle değil mi?
seksen bir misin?
Ben seksen bir doğumluyum. kırk dört yaşına girdim. Allah'ım kırk dört yaş. İnanılır gibi değil. Hep kırk üç diyordum iki yıldır. <laughs> Bu sene artık kırk dörde giriyormuşum arkadaşlar Ekim ayında.
Göstermiyorsun.
Ekim ayında kırk dörde vuruyorum. Göstermiyor muyum? Teşekkür ederim Arzucuğum, sağ ol.
Asla. Maşallah.
Maalesef bir de onu dizlerime sor. <laughs> Merdiven çıkarken, merdiven çıkarken dizlerim ağrıyor artık arkadaşlar. Gerçekten ağrıyor artık. Peki geldik hadi bakalım bir diğer sorumuza. Şöyle büyüttüğümde diyeceğim ama büyütemedim herhalde. Birazcık büyütsem iyi olur mu Arzucuğum? Sen zaten tam ekran gösteriyorsun değil mi?
Evet hocam.
Heh, şu anda iyi arkadaşlar.
Şıklar çıksın yeter.
Şıklar çıksın yeter. Tamam, şu anda çıkıyor. Şimdi ÖSYM bazı sınavlarda özellikle T Y T'de, M S T'de, K P S S'de de yapıyor bunu. Diyalog tamamlama, boşluk doldurma, röportaj tekniği dediğimiz bir soru cevap yöntemi de soruyor. Ne yapıyor bize? Bir soru soruyor, gazeteci soru soruyor. İşte karşılığında bir kişi cevap veriyor. Tanınmış bir kişi olabilir, adını duymadığınız biri olur. Ya da geneller yazar der, ressam der, yönetmen der. Cevap verene çok takılmayın, sevip sevmemeniz önemli değil. Bana diyor ki bir, önce paragrafın şu ilkini bir oku. Bu cümlenin, paragrafın neyse artık konusu ne? Yazar burada ana düşünce olarak neyi savunuyor? Neye karşı, neyi eleştiriyor? Ya da bak mesela sevmiyorum diyorsa demek ki bir şeyi seviyor musunuz, hoşlanıyor musunuz, neyi yapmıyorsunuz, niye yapıyorsunuz gibi bir şey de olabilir bu. Ama paragrafın genelini oku. Buna göre git seçeneklerdeki, seçeneklerdeki ilk soruyu okuyup ele. Bir ya da iki tane seçenek kalacak. Sadece birinci soruyu okuyup geçiyorsunuz hızlıca. Sonra kalan seçeneklerden ikinci soruyu hızlıca okuyorsunuz ve kalan seçeneklerden bu sefer ikinci paragrafla eşleştirme yapıyorsunuz hızlı bir şekilde. Şimdi gazeteci sormuş, Ertuğrul Sağlam cevap vermiş. Sevmiyorum. üç dört gol atan futbolcum da oldu ama hiçbir zaman sadece onu öne çıkarıp diğer futbolcularımın emeğini heba etmeyi tercih etmedim. He, biri diyor gol attı diye diyor. Onu diyor öne, öne çıkarmayı tercih etmiyorum. Diğer oyuncular da diyor iyiydi. Onların emeğini de göz ardı etmiyorum diyor. Tam tersi durumda da yine genel olarak değerlendirdim olayları. Hatalı gol yiyen kalecimiz, bomboş kaleye gol atamayan golcümüz oldu. Ama kimseyi hiçbir zaman günah keçisi yapmadım. Yani hatasıyla sevabıyla bir kişiyi seyircinin önüne çıkarıp da onu taşlatmadım diyor ya da onu yücelttirmedim diyor. Hepsini bir bütün olarak ele aldım. Çünkü kazanırken de kaybederken de tüm takıma sorumluluk yükleyen bir anlayışım var diyor. O zaman niye şöyle yapıyorsunuz, niye böyle yapmıyorsunuz gibi bir soru arayabilirim. Hızlıca okuyorum. A. bir. Futbolcularınızla ilişkinizi nasıl belli bir seviyede tutuyorsunuz? Nasıl seviyede tutuyorsunuz? Sevmiyorum. Çünkü birinin öne çıkmasını, birinin yuhalanmasını sevmiyorum falan olmaz. Bu gider. B'ye geliyorum bu sefer. A'yı kompleledim bakın. Benim aile işim bitti. B. Bir. Başarılı futbolcuları öne çıkarmanın ne gibi sıkıntılar oluyor? Hayır çıkarmıyorum diyor zaten. Bir de sevmiyorum diye buna cevap veremezsin. İlk soruya karşılık vermiyor bu paragraf. Dolayısıyla ikinci soruya cevap verse ne olur? İkinci paragraf. Okumuyorum bile arkadaşlar. B'yi kompleledim. C. Maç sonrası futbolcular üzerinden konuşmaktan neden kaçınıyorsunuz? Neden futbolcular üzerinden konuşmaktan kaçınıyorsunuz? Sevmiyorum. üç dört gol attı diye ne yaptı, ne yapmıyorum, onu öne çıkarmıyorum. Çünkü diğer futbolcularımın emeğini gözetiyorum. E, hatalı gol at yiyen ya da güzel oynamayan oyuncularım da oldu. Onların da e, işte bu tavırlarını, bu oyunculuklarını e, bağrıma basıyorum, göğsümde yumuşatıyorum diyor. Onları da milletin önüne atmıyorum diyor. Dolayısıyla bakın bu olabilir arkadaşlar. İki kalsın. Şimdi D'ye bakıyorum. Takımın bütünüyle sorumluluk almasını niçin bu kadar önemsiyorsunuz? Takımın bütünüyle sorumluluk almasından bahsetmedi. Kendi fikrini söyledi ve bu soruya da sevmiyorum diye şu şekilde de cevap veremeyiz. O zaman D komple gitti. E, futbolcuların emeklerine saygı göstermeniz size neler kazandırdı? Bakın size neler kazandırdı demiyor. Ben diyor bunu sevmiyorum diyor ama kendisine neler kazandırdığını söylemedi. Dolayısıyla E de gider. O zaman tek cevap kaldı gördüğünüz gibi C seçeneği. İkinci soruya bakıyorum. Taraftarlar bir maçın gidişini değiştirebilir mi? Taraftarlar. Bakalım. Takım iyiyken, öndeyken zaten her şey yolundadır. Ama özellikle motivasyonun düştüğü anlarda taraftardan gelecek destek ile bir maç çevrilebilir. Moral bozukluğu içerisindeki futbolcuya ise olumsuz tepki gelince bu sefer maçın çevrilmesi çok zor hale geliyor. Yani özellikle maç içerisinde taraftarın tavrı bence çok daha önemlidir dedi Ertuğrul Sağlam. Ne yaptı? Maçın gidişini taraftarın nasıl etkilediğini söyledi. O zaman kesinlikle bir de iki de bu e, paragrafa yönelik sorulardır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Paragraftan soru cevapla ilgili bol bol soru çözmeye devam ediyorsunuz. Ben ünite bittiğinde zaten size e, K P S S Türkçe Soru Bankası'ndan karma sorularda soru çözeceğim. Ama önce birinci ödeviniz K P S S Lisans, ön lisans, orta öğretim, A G S ya da hangi sınav hazırlanıyorsanız hazırlanın. Önce anlam bilgisinde bakın zeminimizi sağlam ata ata bugüne kadar geldik. Bu soru bankasından iki tane testimiz var. Soru cevapla diyalog tamamlamayla ilgili. Önce buradaki soruları benimle birlikte Q R kodu okutarak çözüyorsunuz. Adım adım nelere dikkat ediyorum, nelere görüyorum, metni nasıl değerlendiriyorum, benimle birlikte buradaki soruları çözüyorsunuz. Hemen ardından paragrafı kafala soru bankamdan arkadaşlar, paragrafı kafalı soru bankamdan da tutuyorsunuz. Bütün soru cevap testlerini, diyalog tamamlama testlerini çözüyorsunuz. Çözülmemiş soru kalmayacak. Bir sonraki konuya buradaki soruları bitirmeden geçmiyorsunuz. Hocam benim vaktim yok. Bak günde on beş soru yirmi soru çözeceksin zaten. Sınava kadar elinden paragraf soru bankası düşmeyecek. Birini bitireceksin, diğerine geçeceksin. Birini bitireceksin, diğerine geçeceksin. Sınava kadar paragrafı rutin hale getirmek zorundayız. Bunlar bittikten sonra soyut paragrafım mutlaka çözülecek. Paragraf kırk gün soru bankam mutlaka çözülecek. Onları paragrafın bitiminde zaten konuşacağız tekrar, tamam mı? Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Paragrafta konu ve ana düşünce videosuna geçeceğiz bundan sonra. Sizleri seviyorum. Çalışmalarınızı lütfen e, sürdürün. Sıkılabilirsiniz, yorulabilirsiniz. Ufak molalar verin ama sakın rutini bozmayın. Çünkü daha dil bilgisi var. Dil bilgisine gelene kadar buraları iyice bir halledelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.